Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E çekiyoruz. Bir sonraki bölümde hastaneye oynayacağım çünkü benim şu an kırk var. beş yüz hastane var bakın. Ben hastaneye alacağım sonra. Bu ne? İyi çocuk diyor. İyi çocuk okul kuruyor. Tam bu da beş yüz, daha ucuz yok mu? Cadı köşk var. Tamam. Cadı köşk oynayalım biz. Sonra hasta e, biriktirip ben videodan sonra biriktirip hastaneye oynayacağım. Abone olun. Reklam devam edelim. Neyse asilden başka biri izlemiyor ki. on bir kişi izliyor. Dur görüntüyü açıyorum. Görüntüyü açtım. Şöyle olsa. Dur siz göremiyorsunuz artık aslında. Böyle daha iyi. Telefonla çekiyorum. Öyle alalım hepsini. Yorumları doldurun. Bir tanesine dört, dört yorum gelmiş. kırk beş tane de beğeni. Bir tanesinde otuz beğeni. Diğerlerinde de yedi beğeni gelmiş. Geldi ya. Evet, Halime teyze. Ben o az önce video çekerken çekememiştim. Aynısı yine oldu. Ha. Beyaz yüzünü gören var mı? Ne oluyor? Ben bir şundan kurtulayım, o zaman görüşürüz. Devam ediyoruz. Kurtuldum sonunda şu şekilde. Küfür ederim, özür dilerim. Emirhan var ya. Bana da Emirhan, Emirhan Kori var. O da yes video gerçekten. Bunun aşağı kata inmesi gerekiyor. Çünkü aşağı kata ilk indiğinde çıkamıyorsun yere. Oradan geliyor, oradan gidiyor. Hadi. Çıksan mı? Nerede? Hadi hadi hadi. İniyor galiba çünkü tam karşısında olacak. Öyle hatırlıyorum.
O dolabın ta karşısı geliyor. Aa, gel. Demiştim. Sesim çok kötü bu arada. Hayır. Hayır. Hadi aşağı kat in yes. Ne oldu lan? Bunu nasıl koyayım bir anda bunu. Tamam. Bak bu dolaptaydı en son. Bu dolabın karşısındaydı. Çok kasıyor arkadaş. Ace'i bir düzgün oynayamadık ya. Hadi. Yap. Telefon kasıyor. Vuruyorum arkasına öyle çalışıyor. on bir. Elmas kesiyor. Altın kesiyor. Aa, bıçak. Nerede? Hadi biz gidelim.
İş yerine gider misin lan?
Ha?
İş yerine. He?
Yok gitme ya, kal.
He?
Zaten gitme.
Kendine bak.
E gitme anneanne gidin be. Neyse. Gidiyor. Fare zehri. Kendimi labirentteki fare gibi hissetmeye başladım. Bir tane de burada bir sürü kağıt var bulmuştum. Tuvaletin içine kadar para çıkıyor ya. Bizden zenginler ha. Benim daha bilgisayarım yok. Vardı da iki tane. İkisini de kırdım. Keşke video çekseydim ha. beş milyon. Ya buna bari bin ver. Bin bin. Bin olmazsa da dokuz, dokuz yüz falan atın. dokuz yüz elli falan atın. Olmazsa da yüz beğeni atın. En, en fazla yüz beğeni atarsınız zaten. Onu da atmazsınız ya. Bunun kat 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 ve gördünüz mü sesi? Ceylan yapmıştım ya. Rüzgar var ya, yürü diye ses geliyor. on sekiz iki tane geldi. İki tane şuradan bulmuştum.
Çok ceyran var ya. Karşıma çıkarsa altıma sıçarım şimdi. Hadi bir tane bulduk. Yok buraya gelmiştik ya. Aha geliyor. Biz buraya bir çıkalım. Ya, heh. Nereden bulduk biz onu, az önce olmamıştı. Bilmiyorum. Tam nerede? Buradan çıkmıştı ya. Bir tane kaldı. O bir taneyi de aşağı kattan bulacağız. Aşağı kata girmeyelim ya. Neyse artık. seksen liramız olacak. Bizim beş yüze ihtiyacımız var. Ananı bacını halanı. Saat kaç? Üç. Görüyorsunuz uçan kafayı. Ya yine altın kesti yapalım. Biz kaç saat çıkalım? Şuradan bir tane altın kesti buldum. Zaten yer şurada bakın. Zaten şurada. Gitsin. Buradan kaçacağız ya. Şuradan ya. Ama yok. Ya git, git ya. Biz daha çok göz alalım. Çok merak ediyorum. Göremiyor. Hadi görüşürüz. Devam edelim. Devam edelim. Aha üst katta da alt kata şükür. Hadi ya. iki saat şimdi. Bir tane ya, bir tane hadi. Aha bulduk bir tanesini. Bunu alalım. Şimdi. Ya alt kata iniyor ya. Şimdi iki saat çıkamayacağız buradan. Neredeymiş? Hadi hadi azıcık daha bekleyelim. Bir de girişiriz. Burası burası. Lan ben ne küfür ediyorum ya şu Emirhan yüzünden. Hadi hadi aşağıdan çık, hadi hadi aşağıdan çık hadi. Şimdi aşağıdan çıkmasını bekleyeceğiz. Biz yine üç tane alalım, yetmiyor bize. Neyse hadi. Dur devam edelim. Ben iki saat bekledim işte, bir dakika buldum.
Aha çok iyi. Hadi. Karşımıza gelirse G G'yiz. Affetmez bizi. Şurayı bir açalım. Burası açık kalsın. Yere baksana. Yere koydukları yere bak. Anladım. Karşıda şey var. Nereden geliyor? Nereden? Vav, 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 vav. Arkamdan geliyor. Arkadaşlar videoyu durduruyorum arkadaşlar. Abi ne yapıyorum ya? Çok Paylaş. Dur. Ben duyamıyorum. Hadi ya şunu da harcamak istemiyorum. Bak şimdi. Ya burada ölürsen G G olur. Ölmek. Bak benim yerimi söylüyor şu fare. Nerede? Nerede? Abi ya. İki, iki, bir, bir. Ben geliyorum. Çok iyi. Bu da bu kadar. Oh. Daha kabus falan oynayacağız. Daha oynamak istemiyorum. Bir de acemi oynayacağız arkadaşım için. Sonra bitecek. Kabus oynayacağız. Yani. Kabus diğer bölümde oynarız. Oynuyor. Yani güzel. Ekranı bile. Allah'ım ya. Ortaya koyayım ne güzel işte. Bak işte ben bu kadar bekliyorum. Allah Allah bir de. Acemi acemi oynayacağız daha. Daha çok var. Oho. Hadi ya hadi ya hadi. Kardeşim yirmi mi? Biz normalde oynamadık mı az önce? O, bize kırk vermesi gerekiyordu.
İki altın al. Bir reklam için iki altın. İki yıldız yapmışız. Zor değil. Normal değil. Kolay var. Acemi. Acemiye girdik vallahi. Acemi olmaz. Bu ne ya? TikTok hiç sevmiyorum. Devam edelim. Altı tane. Buradan üç tane çıkar be. En az. Devam edelim. Bir videoda iki oyun. En iyisi mi yapalım? Dur çok büyük oldu ya. Biraz daha az, daha büyütsek iyi. Bu da çok büyük. Şurada çok büyük. Böyle az daha küçük. Böyle iyi mi ya? Şöyle. Hadi böyle iyi. En iyisi bu ya. Üç tane bulduk. Üç tane daha çıkar. Sonra bu aşağı. Arkadaşlar çoktan bitti. Bak dört. Şurada kaç tane? Arkadaşlar bu kaç kişi? Ama sesler. Buna bile gerek yok. Çatıdan bulacağım ben. Bak bu bir tanesini hiçbir yerde bulamazsın. Sen çok yakışıklı. Buradan da bir tane çıkar bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Bir saniyede bitirdim lan oyunu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Hmm. Sesi unutmamışım.